Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekeceğim. İlk videom Brawl Stars videosu olacak. Arkadaşlar, ben ilk videom olmasına ben size direkt şöyle oyuncu kodumu ve kare kodumu vereyim. Oyuncu kodum Clan Galatasaray, unutmayın. Arkadaşlar, şöyle 47 karakterlik bir hesabım var.
Don't miss the show.
Şöyle profilim. Bugünkü hedefimiz 21 kademe 21 kademe yapmak koltuğu ve 3 win almak. Şimdi arkadaşımın hazır vermesini bekliyorum. Hızlı bir şekilde tura giriş yapmak istiyorum ama şurası 10 olmuyor. Arkadaş, şunlar bot verse aslında var ya, çok da kolay kupa kasılır. Arkadaşım Melody.
Time for trouble.
Melodious.
Time for trouble.
Melodious.
Time for trouble.
O pini kullandırmak istemiyorum arkadaşıma.
Melodious.
Ah, yanlış pin bastım. Ah. Geliyor, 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 geliyor. Tamam, aldım. Burada soru değilse.
찢었다.
Time for trouble.
Bu var ya, üstüme atlasa bir şey yapamam. Keşke şu koltuğu geri falan olsa var ya.
Melodious.
Check out my guns.
<laughs> Allah'ım yarabbim, vallahi geliyor. Aha, tamam, bir şey gitmiş.
Melodious.
So unfair. Time for trouble. No way.
Nerede? Geliyor ha, tamam.
Melodious.
Aa, manyak, 5-10 harcadık.
Watch and learn.
Arkadaşlar bakın, tek amacım sizin abone olmanız ve güzel vakit geçirmeniz. Onu alamazdım. Alsam da çok büyük ihtimal ölürdüm.
Melodious.
Tamam, 10 yükü var ya. Alır inşallah. İnşallah. Yok abi, alamaz. Kaç kaç kaç, hadi kaç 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 inşallah. Kaçtığı yere bakın Allah'ınızı severseniz. Benim arkadaşım biraz otistik de. 21 kademe oldu ve birbirimizi de aldık. Tabii de çok, çok şanslı olduğum için enderlerimizi aldık.
Woo! 찢었다! So many songs to sing, so much joy to bring.
Hızlı bir şekilde girişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar, hedef 3000 ve umarım bu videomuzdan 2 veya 1 abone bile olsa kazanmak. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de yorumlara bırakabilirsiniz. Yorumlara bırakabilirsiniz.
멜로디언, 활동 안 돼.
Yani üstüme alınmam. Hadi bakalım. Aa, bambaşka yere attım lan. Aa, aldım aldım. Oy bismillah.
Time for trouble.
Melodious.
Time for trouble.
Melodious.
Time for trouble.
Aa, kaçtım kaçmaya geliyor geliyor, gelme gelme gelme. Gelme.
Time for
Melodious. 활동 안 돼.
Hadi hadi kaç. Aa, tamam, ultisiyle kaçar.
우! 찢었다.
Tamam, otistiklik devreleri çalışıyor. Şimdi o geberecek. İlla her şeyi bana bırakıyor. Kendisi biraz sorumsuz bir insan. Vallahi geliyor, billahi geliyor var ya. Eğer sırf bunun yüzünden bir win kaybedersek.
No way.
Dur, gelme gelme gelme. Aa! Bambaşka yerlere gitti ulti. Abi canım çok az. Buraya pussam birazdan da alan gelecek. Ona gebereceğim. Ve çok sorunlu bir yerdeyim. Ultim de yok. Hayatta kalma olasılığım da düşük.
활동 안 돼.
Kuzenim de geberdi.
Watch out, here I come.
Allah'tan ikinci winimizi de aldık. Arkadaşlar, bir hedefimiz de şun beni 13.000 yapmak.
찢었다.
Brawn and beauty.
Hızlıca tur girelim.
Too pretty for pain.
Bekliyoruz. Tamam, tura giriş yaptık. Tek amaç birinci olmak.
Brawn and beauty.
멜로디언 활동 안 돼.
Time for trouble.
멜로디언 활동 안 돼.
Time for trouble.
멜로디언.
Time for trouble.
Ben bir yandan arkadaşımla aramaya çalışırken video çekmek çok zor oluyor. Kendisi biraz otistik olduğu için gariban gariban şeyler yapabiliyor. Aa. Bak orada nasıl can dolduruyor 5 dakikada. Ben yürürken bile can dolduramıyorum. Bu orada anında can dolduruyor.
멜로디언 활동 안 돼.
Hayır, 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 hayır. Oradan da geliyor. Tamam bak, o beni gördüğü gibi ya ulti anladım, geldi. Kaçmak yerine ateş ediyor. Buradan üçüncü winimizi de aldık. Buradan artı 7 kazanma serisi, yani birinci olmuş kadar aldık.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar 3000 yapıp kapatacağım videoyu.
멜로디언 활동 안 돼.
Brawn and
Şimdi arkadaşımı bekliyorum.
활동 안 돼.
İnşallah hızlı bir şekilde tura başlayacağız. Şimdi tura başladık. Hızlı bir şekilde de halletmem lazım.
Brawn and beauty.
찢었다.
Time for trouble.
Arkadaşlar, en sevdiğiniz karakteri yorumlara bırakırsanız sevinirim. Aa, kaç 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 kaç. Benden de ulti kastı bu. Şimdi ben ne anladım? Daha hiçbir takım yok olmamış.
찢었다.
Watch out, here I come.
Bu ne lan? Bayır domuzu.
Melodians, 활동한대.
Bir dost oldular.
찢었다.
Hello, time for trouble.
Tabii ki de asla asla kimseyle dost olup insanları sinir etmeyeceğim. Arkadaşlar, siz de eğer dost olup dost olanlardan nefret ediyorsanız yorumlara bırakın sizin düşüncenizi. Bak bu vurma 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 vurma. Allah'ım Allah'ım, ben buradan nasıl Bursaspor vs Prime Şampiyonlar Ligi. Çok güzel maç. Şurada bir takım daha yok olsa tamamdır. Aga be, aga be, bas bas bas, İnşallah kaçar. Yok, kaçamaz. O kadar üçüncü takım oldum. Eksi yemedim mi? Oh tamam, eksi yemediğim sürece sorun yok. Allah'tan kazanma serim bitmemiş. Karakter değiştirme vakti gelmiş.
찢었다.
Şimdi gidip de Poco oynamayayım.
Gonna rise to the top. Watch my enemies drop.
Şimdi
Melodians, are you ready to rock?
Frank alacağım. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Çok alasım geldi. Arkadaşlar, yorumlara bırakın. Ben de şu iki, ben de şu üç kostüm var. Hangisi daha güzel, hiçbirisine karar veremiyorum. Benim gözüme bu güzel gözüküyor. Ha arkadaşlar, bu arada bahsetmeyi unuttum.
Discover.
Yorumlara siz bu karakter ismi bırakın. O karakter ismiyle alakalı bir ara PP videosu atacağım. Yani kırıp alıp bir yerde profil yapabilirim. Frank aldım, acaba doğru bir seçim miydi? Bence doğru. Arkadaşlar, niye de bana Frank'in yürüyüşü bana hızlı geliyor. Bakın, niye de bana gerektiğinde bana niye de bana hızlı geliyor.
Buradan azıcık bir arkadaşımızı da aldık. Daha bütün yükleri kırmamışlar. Bu benim de fırsatçılığıma geliyor. Vurdum mu? Yok, hasar almadı, hasar almadı. O Lisa, ne haber? Blackpink ekibinden görüşmeyeli çok oldu. Vur lan. Hayır.
Let's go
Kim ölmüşsün? Barley ölmüş. Yine üçüncü olduk. Burada bir kupa aldım Allah'tan. Tekrar oyna diyeceğim de işte arkadaş uçtu. Acaba şu Japanese kedi niye yapmışlar?
Yo, I'm in charge.
Bunu almaya karar verdi. Ve hızlı bir şekilde tura giriş yapmayı bekliyoruz da. Şu an ha anında 4 kişi, hayır anında 5 kişi geldi. O nasıl oluyor acaba? Hızlı bir şekilde devam edelim. Arkadaşlar, yük kırmak en önemlisi. Bunu hepiniz bir kere bile olsa yaşamışsınızdır. İçerisine güzelce bakmışsınız, 60 yük için size saldırıyor. 60 yük deyip abartmayın da yani. 8 yük Edgar 2 tane de uçarak geliyor. Oh, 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 çok vuruldum, çok vuruldum. Bunun canı ne? Arkadaşlar, benim en sinir olduğum şey şu oyunda Bo'nun mayınları. Yani Bo öldüğünde onun mayınları da etraftan silinmesi lazım. Yoksa inana yiyorum. Canım az, kaçıyorum, bir bakmışım Bo'nun mayınına basmışım, bep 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 bep. Oy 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 oy. Çekicili Mahmut vuruşu. Oo, arkadaşım çok çok yanlış şeyler söyledi. Öldük ama olsun. Kazanma serisi devam ediyor inşallah. Evet, devam ediyor. Artı 4 verdi. Şuradan 11 aldık. Tamamdır. Galiba bu tur birinci oldum mu kazanıyorum.
You wanna brawl?
Arkadaşlar, bu turda kesinlikle birinci gelmem lazım. Ki sizi de fazla yormadan videoyu bitirelim. Arkadaşlar, bir de ben şey keşfettim, bakın. Ha, bu şey de olmuyordu ama farklı karakterlerde oluyor. Bunu size video bitişinde deneme alanında göstereyim. Oh, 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 oh. Ha, tamam, bunlar bana gelmiyor.
Oh dear.
Az önce
You wanna brawl?
Aa, geliyor. Allah'ım yarabbim, gelme gelme. Gelme gelme gelme. Neyse, biz hiç yorulmadan devam edelim. Yani tam da burada kaybedersek çok sıkıntı olacak. Bir sonraki videomuzda ne yapalım? Lütfen yorumların altına bırakın. Arkadaşlar, istiyorsanız Nulls Brawl'da her karakterle bir kere oynama challenge da yapabiliriz. Ayrıca dislike pinini ben toksiklik için yapmıyorum. Sadece bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Yoksa büyük bir ihtimal olamadım gibime geliyor ama. Tamamdır. 13.000 oldum. Arkadaşlar, sağlıkla kalın. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.